Muhterem kardeşlerim, haram olan kazanç kapıları nelerdir? İslam dininde, Kur'an'da ayetlerle açıklanan haram olan kazanç kapıları nelerdir? Hangi yoldan bir mümin para kazanırsa malını ve rızkını haramdan kazanmış olur? Değerli kardeşlerim, haram olan bir yoldan servet edinen bir kimse malının yarısını başkalarına bağışlasa, hayru hasenat yapsa, iyilik yapsa, yardım yapsa, insanları yedirse, içirse, doyursa veyahut da hayır kurumlarına bahşetse veyahut da topluma faydalı olan Kur'an kursları yaptırsa, okullar yaptırsa, daha değişik çeşmeler yaptırsa, kalan diğer yarısı, malının kalan diğer yarısı onun için helal olur mu? Hayır kardeşlerim. Haram yoldan mal kazanan bir kimse malının üçte ikisini, dörtte üçünü dahi bağışlasa, iyilik yapsa, hayru hasanatta bulunsa dahi o kalan mal yine ondan ne olur? Haram olarak kalır. Yani haram mal nedir? Necasettir. Necaseti ne kadar yıkarsan yıka, necaset zerresi de necasettir. Helal malını haram kazanmışsa onun temizlenme ve temizleme yolları vardır. Ancak malını, mülkünü, servetini ve rızkını haram yoldan kazanan bir müminin malının temizleme yolu nedir? O malı usta bir şekilde Kur'an-ı değerlere göre belki devlete teslim etmek ve sonra yeniden helaldan mal kazanmaktır. O mal ile hayr-ı hasanat yapılmaz. Bunlardan birincisi nedir kardeşlerim? Kumar oynayan bir kimse, kumar oynayarak, helal e, kumar oynayarak veya kumar oynatarak veya kumar oyunlarının bir parçası olarak mal kazanan kişinin malı necistir, haramdır. Yani bir insan kumar oynuyor. Bir başka insan kumar oynatıyor, mal kazanıyor. Bir başka insan kumar masaları ve kumar oyunlarının aletlerini tanzim ediyor, götürüp getiriyor. Veyahut da kumar aletlerini inşa ediyor. Bu şekilde kumar söz konusu olan bütün e, aparatların hepsinde e, emeği olan kişilerin malları haramdır.
Kazançları haram yoldandır. Rızıkları haram yoldandır. Yani sadece kumar oynanan, oynayan kişinin kazancı değil. Kumar oynatan kişinin de kazancı haramdır. Kumar oynama ve oynatmaya her çeşit vesile olan, o makineleri dizen, makineleri inşa eden kişilerin de malları, kazançları haramdır kardeşlerim. İkinci haram yoldan mal kazanma hususiyeti nedir? Ribadır. Riba tefeciliktir. Tefecilik yaparak mal kazanan. Yani parasını başka insanlara verip kat be kat fazla geri mal para alan ve bu şekilde servet edinen kişinin malı ve rızık rızkı haramdır. O maldan bile bile aklı başında bir Müslüman tüketemez. Yani tefecilikle para kazanan bir insanın kapısında misafir olarak bir çay içmek dahi caiz değildir. Tıpkı kumar oynayarak para kazanın, kazanan kişinin kapısında bir çay içmek caiz olmadığı gibi. Tefecilik yaparak para kazanan, yani parayı tefeci olarak bir başkasına satan veyahut da tefeciden para alarak para kazanan veyahut da tefeci ile alıcı arasında im, imza sirkülesini yerine getiren ve bundan da para alan kişinin malı, kazancı haramdır. Kardeşlerim, zaten haram yoldan mal kazanmayı alışkanlık edinmiş kişilerin toplumda yeri yoktur. İslam toplumunda, Müslüman toplumda, müminler arasında Kur'an'da tanımlanan haram yoldan mal kazanan kişilerin karakter bakımından, ahlaki bakımından, insani bakımdan asla yeri yoktur o insanların. Çünkü bu insanlar ne yapıyorlar? Toplumun zaafından istifade ederek Allah'ın haram kıldığı yoldan para kazanıyorlar. Dolayısıyla şunu bir ayırt edelim değerli kardeşlerim. Bankacılık sistemiyle riba aynı şey midir? Bunu daha sonraki derslerimizde net ve açık şekilde anlatacağız. Elbette ki aynı şey değildir. Riba kat kat haram yiyerek e, servet edinen, kat kat sömürerek servet edinen kişidir. Bankacılık sisteminde enflasyonist bir hareket vardır.
Şu anda enflasyon kaçtır? Yüzde otuz yedi. Bankacılık sisteminde de yüzde otuz yedidir. Ben bu dersi hiç buna katmadan bankacılık sistemini açık, net ve Kur'an'ı anlatacağım. Kur'an'ı anlatacağım. Bankacılık sistemi ne zaman oldu? Yani mezhep imamlar zamanında var mıydı? Hayır, yoktu. Daha sonra inşa edip gelişti ve bu enflasyonist bir olaydır. Dolayısıyla bunu dersimizle beraber görmek istemiyorum. Demek ki bakınız, Peygamber Efendimiz veda hutbesinde ribayı ayaklar altına almıştır. İlk kaldırdığım riba amcam Abbas'ın ribasıdır demiştir. Yani asr-ı saadetteki riba şimdiki tefecilik gibi bir şeydi. Kat be kat insanın bir umuda kapılarak senden para alan insanın, borç para alan insanın o borcunu burnundan getiriyorsun, servetinin üzerine çöküyorsun. İslam dinini analiz ettiğimiz zaman zaten ribaya, tefeciliğe direkt karşı çıkan ve Kur'an'ı ahlaka uymadığını beyan eden ulvi bir din olduğunu görürüz. Değerli kardeşlerim, alkollü içkiler alıp satan, üreten ve tüketen haram maldan yol kazanmıştır. Alkol nedir? Alkol ve alkollü, yani insanın aklını serserileştiren, insanın aklını be- beyhoş eden ve bedenine zarar veren alkol İslam dininde açık ve net haram kılınmıştır. Bizim sıraladığımız haramlar da İslam dininde, Kur'an'da açık ve net haram olan şeylerdir. Hangi e, nimetten, hangi e, yiyecekten yapılırsa yapılsın, hangi meyveden yapılırsa yapılsın. Meyve Allah huzurunda helaldir. Üzüm yemek helaldir. Elma yemek helaldir. Efendim e, hurma, yani hurma ağacından hurma yemek helaldir. Armut yemek helaldir. Yani tüm nimetler helaldir. Ancak sirkülasyona girip de başkalaşım uğrayıp insan aklını sarhoş eden ve bedene zarar veren, damıtıldığından dolayı bedene zarar veren her çeşit içki alkoldür, alkollü tüketimdir ve haramdır.
Bir kimse alkollü tüketim kapısından ekmek kazanırsa. Bakınız, şarap fabrikalarında çalışmak caiz değildir. İslam ülkelerinde şarap fabrikalarında çalışmak caiz değildir. Bir insan adam sen de bana ne diyemez. Benim maaşımı dolgun veriyor, ben ona bakarım diyemez. Alkol üreten, şarap üreten bütün fabrikalarda bir müminin çalışması haramdır. Onun biriktirdiği mal da haramdır. Çalıştığı, çalışarak aldığı binanın varlığı da onun için haramdır. Hiçbir mümin alkol fabrikası kuramaz. Hiçbir mümin arabasıyla şarap ve bütün alkollü tüketim maddelerini taşıyamaz, götürüp getiremez. Hiçbir mümin dükkanın, dükkanında, efendim bakkalında, marketinde haram olan, tüketilmesi haram olan alkollü içkileri satamaz. Zerre kadar dahi menfaati olan bir kimsenin malına haram karışmış olur. Değerli kardeşlerim, rüşvet almak, rüşvet vererek iş yaptıran, rüşvet alarak, rüşvet vererek kazanç sağlayan bir e, müminin malı da haramdır. Elbette ki devlet kapılarında birçok e, altı oyulmuş ve ucu açık kurumlar vardır. Ve bunları hep de duyarız, söylememizde de bir sakınca yoktur. Mesela tapu dairelerinde, mesela efendim gümrük kapılarında ve buna benzer birçok yerde ne var? Rüşvet almaya, vermeye, rüşvet alarak vererek mal kazanmaya e, ucu açık olan yerlerdir ve müsaittir. Devlet denetler, yakalar, denetlemezse yakalamaz. İşte bu şekilde rüşvet alarak, rüşvet vererek mal kazanan kişinin malı haramdır. Peki rüşvet alarak e, mal kazanan kişinin helalda, rüşvet vererek de mal kazanan niçin haram, şey helal, haramda niçin haram? Kardeşlerim, rüşvet vererek işini gören kişi de o kapıdan ekmek yiyor. O işi görülünce ekmek yiyecek. Dolayısıyla rüşvet alarak mal kazanın, rüşvet vererek mal kazananın kazancı haramdır. <clears throat> Bir de adam bunalmıştır. Efendim yurt dışına gidecektir. Oradaki müdür, amir kimse o insandan rüşvet almak için işini zorlaştırmaktadır. Elbette ki vatandaş şikayet kapısını, merciini bilmiyor, şikayet etmek istemiyorlar. Bunlar konumuzun dışındadır. Değerli kardeşlerim, zina ve fuhuş yolu ile para kazanan.
kişinin malı, serveti haramdır. Yani insani insani cinselliği fuhuş, e, yön, fuhuşa yönlendirerek, insani cinselliği fuhşa yönlendirerek para kazanan kişinin kazancı, rızkı haramdır. Fuhuş tüccarlarının toplumda yeri yoktur. Kişiliksiz insanlardır. Toplumda onlara alçak gözüyle bakılır, kişiliksiz gözüyle bakılır ve onlar toplumda her fırsatta rencide edilirler. Allah'ın nikah ile helal kıldığı cinselliği insanların şehvetinden istifade ederek haram yoldan insanları sömüren mal kazanan, insanların şehvetleri ve cinselliklerini haram yoldan tatmin ettirerek mal kazanan kişinin serveti, malı haramdır. Ondan sonra ne kadar iyilik yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın, o servet haram olduğu için onun yediği rızkı da haramdan istenen, haramdan kazanılan bir rızıktır. Çocuklarına yediği, yedirdiği ekmek de haramdır. Zaten böyle cinsel yoldan para kazanmayı kendisine meziyet edinmiş bir kimsenin eşinin ondan boşanma hakkı vardır. Yani deyyus ve dürzi ile bir mümin yaşayamaz. Cinsel yoldan mal kazanan, cinsel yoldan e, emek sarf ederek para kazanan kişilere sadece ülkemizde değil, bütün İslam aleminde dürüstlük, deyyusluk ve dürzilik denir. Deyyusluk ve dürzilik defterinde var olan o tehlikeli göstergeler, inanınız ki ilkel kabilelerin kendi inançlarında da yoktur. Nereye giderseniz gidiniz, deyyusluk ve dürzilik, yani e, kadın satarak, kadın ticareti yaparak para kazanan kişiler aşağılanmış ve horlanmış insanlardır. El Fatiha.